Hey, dinle beni. Bu videoya girdiysen artık çıkamazsın. İzlemek zorundasın. Çünkü bilmiyorum öyle. Ama izlersen pişman olmazsın, emin ol. Çünkü sonda büyük bir patlama var. Bu arkamdaki alan full dağılacak. Neyse, iyi seyirler. Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Gmod'daki bombaları deniyoruz.
Bravo, bravo boss, bravo.
Yani bayağı bir bombamız var. Şöyle göstereyim, görüyorsunuz. Yani bunları tek tek deneyeceğiz. Burada normal bombasına kadar, işte atom bombasına kadar var bir şeyler, bilmiyorum ben de. Bunları tek tek deneyeceğiz. Öncelikle şöyle bir basit bir bombamız var. Ne olduğunu bilmiyorum. Füzeye benziyor. Şöyle bunu bırakınca patlıyor mu? Yo, <laughs> olmadı hiçbir şey. Acaba dik mi bırakmamız lazım? Dur bir deneyelim. Evet. <laughs> Dik bırakmamız lazımmış. Abi ne yaptı lan burayı? Toz, toz dumanı yaptı burayı. Ne yaptı abi? Tabii ki bunları NPC'ler üzerinde de deneyeceğiz. Hatta şimdi koyayım.
A few moments later.
Lan bir susun ya. Allah Allah, bunlar niye konuşuyor? Arkadaşlar görüyorsunuz, bunlar konuşuyor. Şimdi ben bunların haddini bildireceğim. Beklesin onlar. Siz bittiniz oğlum, siz bittiniz. Konuşmaya devam edin siz. Bekle dur. Tam kafanıza bak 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 bak. Bu ne lan? Oğlum patlasana sen. Niye adamı <laughs> kafasından vuruyorsun? Mermi değilsin sen, patla. Patla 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 patla. Oo, hepsi ölmedi yalnız ya. Evet arkadaşlar, onu kapattım ve geri geldim. Yani artık öyle sesler çıkmayacak. Bir de bir şey demek istiyorum abi. Biliyorsunuz burada garip garip bombaları deniyoruz. Yani içinden bilgisayarın patlatacak bomba bile olabilir. O yüzden lütfen şu videoyu like atın da hani en azından bilgisayarımın yanık anakartının parası çıksın. Her neyse, şimdi videoya devam edebiliriz. Bu da kırmızı bir bomba. Nasıl olduğunu hemen merak ediyorum ve deneyeceğim. Evet, buraya gene bir topluluk kurdum. Kardeş susun ya. Bunlar gene böyle konuşuyor da neyse, eskisi kadar konuşmuyorlar. Şimdi şu abiyi şöylemesine kafanızdan aşağı atacağım beyler. Kusura bakmayın artık. Ve geldi. Senin Allah belanı vermesin ya. Şöyle diklemesini atayım artık. Ne oluyor lan? Oğlum bu çok garipmiş lan. Yaktı etrafı he. Bak bir daha atıyorum. Şöyle. Git bakayım şuraya. Ya bu sefer de patlamadı. Çok garip bir şey bu ya. Öleceğim büyük ihtimalle, evet. Neyse, böyle şeyler, böyle talihsizlikler olabilir. Bunu da gördük, bu yakıyor bu bayağı bir etrafı. Bu normal, bu yakıyor. Şimdi böyle bir şey var. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Tabii ki her şeyi bilmediğim gibi bunu da bilmiyorum. Şimdi sen bakalım nesin? Garip bir şeye benziyorsun. Küçüksün ama küçük. Yani boyu küçük, işlevi büyük olabilir abi. Bilemeyiz bunu. Bıraktık. Evet, uzaklaşıyorum.
Ebenin. Şimdi artık büyük babalara geçtik. Şöyle bir şey var abi. Gel yani bayağı büyük bir şey. Füze gibi bir şey, bunu deneyeceğiz şimdi birazdan. Gene abilerimizi dizdik aynı şekilde. Şöyle seni bir alayım, düzelteyim hatta. Heh. Şimdi abi bunu birazdan üstlerine bırakacağız. İnanılmaz bir şey olacak. Artık neler olacak siz göreceksiniz. Şöyle bir. Beyler son sözleri alalım. Ne diyorsunuz? Bak kafanıza bir tane füze gelecek, haberiniz olsun. Ne diyorsunuz? Aynen aynen. Geliyor geliyor. Yani senin böyle talihsizlikler olabilir arkadaşlar. Bunları es geçeceğiz. Ben böyle talihsizliğin... Yani adamlar yok oldu lan. <laughs> Hani o kadar büyük bir yıkım oldu ki adamlar yok oldu. Bir daha atıyorum abi bundan. Artık lütfen doğru düzgün düşer misin yani? Şöyle hatta şuraya atayım da. Bir dakika. Sen şaka mısın? Hadi. Bundan bahsediyorum, zor mu ya? <laughs> Bu arada bayağı bir duman bıraktı etkisi altında yani. Bayağı bir duman bıraktı. Ben hatta ölümsüz açım ha. Ben ölüp duruyorum ya, bir dakika. Evet artık ölümsüzüm arkadaşlar. Yani hiçbir bomba beni öldüremez.
Tamam kardeşim.
O yüzden rahat takılabilirim. Uzaklaşmama falan gerek yok. Bu sefer nükleer bir bomba var. Aynı bombanın nükleer versiyonu. Nasıl bir şey bilmiyorum. Şöyle bir görünüşü var artık. Nasıl olacak hiçbir fikrim yok. Evet bıraktım abi. Birader siz şaka mısınız ya? Evet hala bir duman çıkıyor. Nükleer bomba olduğunu gösterdi bir kez daha. Hayvan gibi patladı. Ben doğru düzgün gösteremedim arkadaşlar. Bir daha koyuyorum. Şöyle yan bırakıyoruz herhalde bunu ya. Bıraktım abi. Çok yüksek bıraktım. Gidiyor. Gidiyor. Hiçbir şey olmadı tabi. Şunu biraz sürtenince patlıyor. Ha. Heh. Heh. Bilgisayarın ağzına sıç. Hayvan gibi patladı abi. Görüyorsunuz zaten siz de. Yani ortalığın affedersiniz. Oo bir daha. Her yeri duman yaptı ya. Neyse olur böyle şeyler. Devam ediyoruz. Böyle bir füze var. Bunu şöylemesine atsak mı ya? Yok. Terslemesine atacağız herhalde. Şöyle. Oğlum size niye bir şey olmuyor lan? Vallahi kırarım ha şimdi bir taraflarını. Ne yaptın oğlum etrafa ya? Lan bu benim yaptığım nükleer bombaymış arkadaşlar ya. <laughs> O yüzden böyle olmuş. Biraz abarttık ama şöyle.
Sparrow bomba füzenin ismi. Seksi bir ismi var. Umarım patlayışı da o kadar seksidir. Şöyle bırakıyorum abi sert bir şekilde. <laughs> Yeter artık. Alçak bombaların bana yaptığı operasyonu görüyor musunuz arkadaşlar? Şimdi bu bomba patladı. Ben ona dokunduğum zaman patladı. Çünkü bu bomba fırlatmakla patlamıyormuş. Silah sıkmayla patlıyormuş. Ve ben bunu biraz geç öğrendim. Kusura bakmayın. Neyse videoya devam edelim. Abi bunları sürtmem lazım bence bir yerlere yani. Sürtünme kuvvetiyle patlıyor bunlar. Evet gördünüz. İkinci defa da gösterdim. Bunlar böyle patlıyormuş, anladık onu. Bu arada bu gayet güzel patladı lan. Görünüşü falan iyiydi. Bayağı ince bir füze buldum. Bunu da şöyle, yani küçük bir patlama. Küçük bir, yani ince bir füze olduğundan belliydi zaten küçük bir patlama yapacağım. Bundan çok korkuyorum abi. <laughs> Çok korkunç gözüküyor nedense, bilmiyorum. Bunu direkt diklemesine bırakacağım. Herhalde patlar öyle. Bu öyle bir bombaya benziyor. Yok. Oğlum oyun çökecek sandım bir anda. Evet yani. Böyle hayvan gibi füze var gene. Bunu da şuraya çarptırarak artık yapacağım. Daha şey olsun diye, gözükür olsun diye. Oha, bu diğerlerinden daha büyükmüş, evet. Bu ne lan? Mum mu oğlum bu ne? <laughs> Muma benzer bir bomba buldum abi. Bunu da hemen şöyle bir şeyler yaparak patlatmaya çalışacağım. Evet. <laughs> Bu arada arkadaşlar bu bombaları da açıklama kısmındaki linkten bulabilirsiniz. Hepsi aynı pakete toplanmış. O paketi sizle paylaşacağım zaten, merak etmeyin. Abi şu izlere baksana, her yer kapkara oldu ya. Evet, radyoaktif bir bomba gene. Yani etrafa böyle garip garip şeyler saçacak. Hemen şöyle bırakalım sertçe. Olmadı tabii ki. Oo, oo! Oğlum bir ses geldi, duydunuz mu? Oha, oha, oha. Şimdiki şöyle bir şey. Neye benziyor bilmiyorum. Fırlattım. Bunun ucunda tüf tüf var abi. Hemen şöyle seni de. Evet. Ya bunları ben de yukarıdan bırakmak isterim ama arkadaşlar yani yapımcı herhalde bir hata yapmış ya da ben de böyle bilmiyorum. Yapacak bir şey yok. Bunları böyle sürterek patlatıyorum. Aslında biraz da hızlanmak istiyorum çünkü hani garip olanları deneyeceğim abi. Nedeni şu, yani arkadaşlar zamanımız azalıyor <laughs> biliyorsunuz. En azından böyle garip olanları denememiz lazım. Hepsini deneyemem buradakilerin. Fazla buradakiler. Şimdi şöyle bir şey var abi. Bu benim dikkatimi çekti. Garip garip bir şeye benziyor. O yüzden bunu denemek istiyorum başta. Evet, şöyle bıraktım. Ne oluyor lan?
Ananın etraf gözükmüyor. Oğlum ne oldu etrafa? Etrafa ne oldu? Bu buraya gelmiş bak, oradan buraya gelmiş. Her yerin içine etti abi bu. Ne yaptı ya her yere? Bir de normal bomba var böyle küçük. Mütevazi normal bir bomba. Bunu da atalım hemen. Şöyle. Ya bu da böyle küçük bir şey işte. Böyle garip bir füze de var abi. Bu ucunda çubuk var. Aşağıda garip bir şey var. Oo, bu güzeldi. Bu bayağı güzeldi, evet. Bu güzeldi. Bayağı da duman çıkardı lan, baksanız abi. Şuna bakın bir. İnanılmaz bir şey bu. Bu güzelmiş. Arkadaşlar bu arada videonun sonunda şunu deneyeceğiz. Çok büyük bir şey. Bu en büyüğü galiba, evet. Dünyadaki bütün canlıları öldürüyormuş direkt. Her şeyi yani. En büyüğü buymuş. En büyük onu bilmiyorum ama çok büyük. Videonun sonunda bunu deneyeceğiz. Artık videonun sonuna kadar bekleyin beyler yani, siz de. Çok az kaldı zaten. Her neyse, burada C4 var abi. Ben C4'ü denemek istiyorum. Yani bildiğimiz C4. Counter Strike'daki hemen bir şeyler yazalım şuraya. 31. Heh, patlıyor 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 patlıyor. <laughs> Bu güzelmiş lan. Öyle bir şey var. Bu da biber dolmasına benziyor. Severiz, yeriz. Oo evet. Evet. Abi gene her yer bir şey oldu her yere. Duman altı her yer. Bu da bayağı büyük diye aldım bunu da. Mavi rengi var bir de, özel bir renktir benim için. Değildir aslında ama öyle bilin siz. Seni şöyle çarpıyorum kral. Hazır mıyız? Hop tak. Lan. Şu ana kadar gördüğüm en büyük buydu abi. Şunun ize baksanıza. İze bakın, ize bakın. Etrafımı göremiyorum. Şunun ize baksanıza abi, hayvan gibi iz bıraktı. Bu en büyüğüydü, evet. Cidden şu ana kadarki en büyüğüydü. Bir de normal böyle bir şey var. Patlayıcı var. Bu Half-Life'da falan da görmüşsünüzdür. Şunu şöyle patlatalım. Patlamıyor lan bu. Buna silah sıkınca mı patlıyor acaba? Oğlum acaba şeydekilere, bombalara da mı silah sıkınca patlıyordu lan? Günaydın paşam ya, zahmet oldu. Bilmiyorum, olabilir abi de şunu patlatalım. Evet, bu silah sıkınca patlıyor. Abi öyleyse dur bakayım, bir tane atayım şuraya. Abi öyleymiş ya. Sabahtan beri salak salak patlatıyorum bombaları ya. Kusura bakmayın arkadaşlar, neyse. Yani diğerlerini artık öyle patlatacağım. <laughs> Böyle büyük bir şey var. O üstünde ne yazıyor lan? Bir şey yazmıyor galiba, anlamadım. Neyse boş ver, patlat ya. Bizim için umurumuzda değil zaten. Oo evet. Gene küçük bir şey var bu sefer. Mermi bitti, bir saniye.
Bu da bayağı küçükmüş yani. Böyle diken var abi. Neye benzediğini de anlayamıyorum. Diken işte bildiğiniz. Bunu da patlatalım. Ebenin gene her yeri duman yapan bir şey daha abi. Ama şunu unutamıyorum. Nerede o ya? Şu ah bak burada hayvan gibi ne yapmış ya, baksanız arkadaşlar. Abi şöyle ismi satan, yani neyi satıyor bilmiyorum ama büyük bir şey sattığı belli. Şöyle vuralım buna da. Mermi bitti gene ya. Oo. Evet. Evet, o büyük bombaya geçmeden önce son bombamız abi bu. Üstünde Brezilya mı var lan? Yok, Brezilya var sandım bir an. Bir dakika kardeşim, sen şöyle bir dursana şurada. Evet, hazırsanız bunu da patlatalım abi. Evet. Fena değil, güzel güzel güzel. Şimdi padişahlar padişahı. Büyükler büyüğü. En büyük o mu bilmiyorum ama çok büyük biri geliyor. Hazır mıyız beyler? İşte bu arkadaş. Sanırım en büyüğü bu çünkü sona koymuş ve zaten görünüşünden de belli oluyordur en büyük olduğu. Bunu yukarı koyacağım. Yukarıdan patlatacağım. Aşağıda böyle bazı insanlar koyacağım. Bakalım dediği gibi her yeri yok ediyor mu? Herkesi yok ediyor mu? Birazdan sıkacağım buna. Bu arada G-Man biliyorsunuz oyundaki en güçlü şey, yani Gmod'daki en güçlü karakter, onu da koyacağım şimdi buraya. Bakalım G-Man'leri öldürebilecek mi? Evet arkadaşlar, her yeri G-Man'lerle doldurdum ve ayrıca özel bir G-Man grubu olarak şurayı da kapattım. Yani burası artık onların sığınağı abi. Her yeri kapattım şöyle girmesin diye bomba. Bakalım burayı da patlatabilecek mi yani, göreceğiz. En büyük bomba burada. Abi o zaman hazır mıyız? Birazdan patlatıyorum. Şöyle bir mermi yenileyim. Oyunum çökebilir. Oyunum çökmeden önce umarım beğenirsiniz abi videoyu. Lütfen destek olun bana. Hazır mıyız abi? Hadi. Allah kahretsin. Ne oldu lan? Abi hepsi ölmüş. Hepsi ölmüş. Şuraya bakın. Bunlar yıkılmış. Şelale duruyor ama. <laughs> Herkesi öldürdü abi ya. Dediğini yaptı, helal olsun. Sözün eriymiş. Yani etrafı bitirdi abi gördüğünüz üzere. Bütün G-Man'ler öldü abi. Bütün hepsi öldü yani. Kaçarı yok, o hepsi öldü.
Evet, umarım videoyu beğenmişsinizdir abi. Bugün inanılmaz bir şekilde bombaları patlattık. Her yeri koyduk. Yani daha fazla bu tarz video için like atmayı unutmayın. Dediğim gibi paketi açıklama kısmından bulabilirsiniz. Link de var. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Batman'ın size selam var.